Başkanım, başkanım, başkanım.
Siz buyurun ya. Bizim, bizim elimizin ayarı olmaz olmaz.
Yerde mi oynuyor?
Yerde mi istersen? Sıkıntı yok.
Başkan sen de şey yap. Nasıl yapıyoruz?
Öyle
Bismillah. Allah hayırlı bereketli eylesin inşallah. Vitamin eylesin inşallah. Evet. Maşallah.
Telefon ışığını şuraya tut.
Evet, pekala.
Ya kaskı açtın mı?
Ben işte diyorum ya hani usulü tam bilmiyoruz.
Kaşığı da koyup orada kaşık ayranı orada
Kaşık alalım. Kaşık beraber.
Bol kepçe.
Ya yeter yeter çok oldu.
Buyurun açmayın.
Aynen.
Işını mi dolduruyorlar lan? Devam edelim.
Kaşık koy, kaşık koy. Neyim? Koy, toprak yiyen söylesin. Kaşık al. Sırayla, sırayla, sırayla. Bu taraftan gelirseniz benim elime çarpmazsınız, dökülmez. Dökülürse yazık olur. Kaşıkla verme. Verme, boş tabak verme.
Tamam. Eyvallah.
Karıştırırsın sonra hiç alamayacağım.
Evet evet maşallah.
Bayanlar öncelik verin, bayanlar öncelik verin. Bayanlar öncelik verin.
Şey, şuradan.